Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte az maliyetli ve çok lezzetli çıtır çıtır börekler yapacağız. Hemen böreklerimiz için gereken malzemelerimizi sayıyorum ve hep birlikte yapmaya başlıyoruz. Böreklerimizi hızlıca hazırlamak için üçgen yufka aldım ben hazır. Onu kullanacağım. Beyaz peynirim var, maydanozum var yarım demet kadar. 3 tane yumurtanın sarısını kullanacağız ve tabii ki galeta unumuz var. Kızartmak için de sıvı yağ kullanacağız. Hemen ilk olarak maydanozlarımı ve peynirimi doğrayıp iç harcımı hazırlıyorum. Hızlı bir şekilde maydanozlarımı doğramaya başladım. İnce ince maydanoz demetimi doğruyorum. Hem pratik hem de çok lezzetli, misafirlerinize de rahatlıkla sunabileceğiniz çıtır çıtır böreklerimiz olacak. Beyaz peynirimi de küp küp doğruyorum. Dilerseniz lor peyniri de kullanabilirsiniz. Ben hem doğraması hem de içerisinde eridiği zaman daha çok lezzetli olduğu için süzme peynir kullanmayı tercih ettim. Artık iç harcımız hazır diyebiliriz ve artık sarmaya başlayacağız. Yufkamın bir tanesini açtım. İçerisine fırça yardımıyla su sürüyorum. Bu şekilde hem yapışması daha kolay olacak hem de yağın içerisinde kızarırken içi çok daha güzel pişmiş olacak. Tel tel dökülecek. Hemen iç harcımdan koyuyorum. Ve tıpkı sigara böreğini sarar gibi rulo yapacağım. Çok da doldurmak istemiyorum taşmaması için kızartırken. Bu şekilde kenarlarından katlayıp sarıyorum böreğimi. Bütün yufkama aynı işlemi yapacağım. Uç kısmını da biraz daha ıslatıyorum ki iyice yapışsın. Yağın içerisine attığımızda açılması olmasın diye. Artık böreğimizin ilki hazır. Hemen diğerlerini de hazırlıyorum. Sonra hep birlikte kızartma aşamasına geçeceğiz. Böreklerimi sardım. Hemen yumurtamı bir kabıma kırıyorum ve üçünü de çırpacağım. Sonra rahat bir şekilde batırabilmek için uzun görmüş olduğunuz kaseme boşaltacağım ve artık ocağımızın başına geçiyoruz. Ocağımın altını açtım. İçerisine de tenceremin dibini bürüyecek kadar yağ koydum. Çok fazla yağ koymuyorum. Sadece böreklerimin yarısına gelecek şekilde tencereme yağımı boşalttım. Artık böreklerimizi ilk başta yumurtamıza buluyoruz. Sonrasında da galeta ununa bulayacağız ve artık kızartma tenceremize alacağız.
Güzelce nar gibi kızarıncaya kadar çift taraflı pişiriyorum. Böreklerim gördüğünüz gibi nar gibi kızarmaya başladı ve şu anda bile maşaya gelişi çıtır çıtır ve gayet dolgun görünüyor. Çift taraflı güzelce kızartıyorum. Diğer işlemlerini aynısını diğerlerine de yapacağım. Hemen sonrasında sunum tabağıyla karşınızda olacağım. Böreklerimi servis için hazırladım. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı ve çok güzel oldular. Çıtır çıtır. Yanına ben kahvaltılık sos hazırlamıştım. Onun videosunu da kanalımda bulabilirsiniz. Onu makineyle çektim ve püre haline getirdim. Onu koymak istedim. Siz dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup zil de açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.